Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. yirmi iki Mayıs Pazartesi gününün bülteniyle karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? dört tane maç vereceğiz sizlere. Bunlardan iki tanesini size kupon olarak önereceğiz. Diğer ikisini de dilerseniz siz kendiniz kombin yapabilirsiniz ya da ikisini böyle farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Az maç var. Aslında çok maç var. Videoyu tam izlerseniz, yani e, ne detaylı izlerseniz atlamadan sizler için daha avantajlı olmuş olur. Onu belirteyim değerli dostlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. E, bugüne geleceğim. Yani pazartesi gününe geleceğim. Ama öncesinde babalar çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Videolarımızda olsun. Şimdi cumartesi günü şöyle enteresan bir olay olmuş. Cumartesi günü ben ideal kuponuma koyduğum iki maç yatmış sadece. Diğerleri gelmiş, diğerleri kazanmış. Hatta skorlarımız falan filan var yani iki sıfır Schalke'dir falan. Aynı zamanda pazar günü biliyorsunuz size burada bir ideal kupon vermiştim. Hemen demiştim ki hatta şöyle yapalım. Ee, şöyle özetleyeyim onları da. Devamında gelelim size e, anlatacağım. Ne demiştik değerli dostlar? West Ham Leeds United ev sahibi yarı kazanır. Maçın ilk yarısı bir bir, ikinci yarısında üç bir oldu. Ümraniye maçı zaten beş dakikada Beşiktaş K G var oldu. E, temiz bir şekilde kazandı kombinimiz. E, Cumartesi günü benim yaptığım ideal kombinim yatmıştı. Sizin yaptığınız kuponlar tutmuştu videomuzdan. E, aynı zamanda, aynı zamanda şunu söyleyeceğim. Sistem kuponu önermiştim sizlere. İşte Lecce maçı maç sonucu sıfır demişiz cumartesi günü değerli dostlar. Aynı zamanda Rayo Vallecano ev sahibi yarı kazanır demişiz. Yanılmışız. West Ham Leeds United ev yarı kazanır demişiz, gelmiş. Ümraniye maçı K G var demişiz. Nice maçına iki üç gol demişiz. Hani bu maçtan bu şekilde kaçarım demişim. Oranın riski karşıladığı için yatmışım. Torino Fiorentina maç sonucu sıfır. Ev sahibi bir buçuk gol üstü demişiz. Atletico Madrid'de üç sıfır bitti. WhatsApp'ta da güzel para kazandık ondan. City maçına dünyanın belki de oynadığı e, bir karşılaşmaydı. İlk yarı bir demişiz. bir kırk yedi orandan maç bir sıfır bitti. İlk yarıda da maç genelinde de. E, Lorient maçına ev sahibi sıfır beş gol üstü demiştik. Dakika dörtte attı. Yani ev sahibine böyle oran açarsan biz de alırız dedik. İsterse sekiz tane yesin, önemli değil. E, Dortmund maçına maç sonucu iki ve üç buçuk alt dedik. iki kırk yediden üç sıfır bitti geldi. Kırmızı kart yemeseydi ev sahibi o kadar da olmazdı. bir sıfır iki sıfırda kalırdı. Napoli Inter maçı dakika seksen altıda bir birde, ondan sonra üç bire geldi maç. Inter on kişiyken bile beraberliği yakalamıştı. Real Madrid'in yarı kazanırını söylemiştik. Gelmedi. Sevilla Betis maçı da şu anda devam ediyor. Ben size pazar günü saat yirmi iki yirmi altıdan bu videoyu çekiyorum değerli dostlar. Sistem kuponumuza sistem bir iki üç dört beş yapmıştık. otuz bir lira atmıştık. Aslında hani karımız olmadı ama kaybımız da olmadı. elli lira aldık. Misliyi yükseltseydin yine aynı şekilde olmuş olacaktı. Yani aslında bir yüzde yetmiş kazanç sağlamış oldu sana. otuz lira attık, elli lira aldık. Öyle düşün değerli dostum. Ee, günün kuponu da geldi pazar gününden. Senin yapacağın kombinlerden de güzelce değerlendirdiysen onlar da kazanmıştır diye düşünüyorum. Çok güzel bir gün geçirdik. Ee, pazar günü de olsun, cumartesi günü de olsun. Peki WhatsApp'ta neler yaptık değerli dostlar?
Şimdi WhatsApp'ta öncelikle şunu söyleyeyim. Bu cumadan kalandı. Ee, şey pardon özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Heh, şöyle. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin üç bir skorunu zaten herkese vermiştik. Onu burada söyleyeyim. WhatsApp'ta Lakers maçıyla bir uyandık baba güne. E, cumartesi günü e, günü uyandık değerli dostlar. Dedik ki bu ne hayırdır baba. Lakers e, işi götürmüş birinci yarıdan geldi. Holstein Kiel maçına <clears throat> on iki yani e, şey kadar demiştik. on iki artı korner çıkar demiştik. Zaten dakika altmışta mı ne geldi? Sonra cumartesi gününe uyandığımızda, cumartesi gününe uyandığımızda Boston Miami'yi kendi evinde ağırlıyordu. Birinci yarıya iki dedik değerli dostlar. Miami'nin kazanacağını düşündük ilk yarıda ve kazandı, getirdi. Sonrasında cumartesi günü, e, şey cuma günü demişim, cumartesi günü. Cumartesi günü Gent Cercle Brugge maçı iki buçuk gol üstü. Tirol maçı iki buçuk gol üstü. Güzel bir şekilde geldi. Ee, Pazar gününe uyanırken bu arada canlılarını saymıyorum da. Cumartesi günü canlıda zaten efsane akıttık yani öyle böyle değil. Lakers Denver maçına Denver e, fark yemez dedik dört sayı. Lakers deplasmanında olduğu için bu oranı yakaladık. Denver fark attı zaten fazlasıyla. Ee, size önerdiğimiz video kuponumuz Monaco maçı vardı biliyorsunuz, Euroleague'de üçüncü lig maçıydı. Biz Monaco iki fark yemez dedik. Monaco fark, fazlasıyla fark attı. Ee, devamında değerli dostlar, şimdi Monaco'yu dedik sizlere. Kopenhag maçından emdik yani. Evin e, emdik. Ev sahibinin iki buçuk gol üstünü aldık. üç buçuk gol üstünü aldık. Devamında Atletico Madrid maçının üçüncü gol e, dakika aralığı e, seksen bir ile doksanıncı dakika arasında olur dedik. Tam seksen ikinci dakikada gol attı. Vallecano Espanyol maçı. Espanyol ilk yarıda gol atar demiştik. Geldi. Olympiakos Real Madrid maçı canlıdan e, biliyorsunuz Olympiakos on iki sayı fark falan öne geçince Real Madrid kazanır dedik. Euroleague'de finalde Real Madrid içinden geçti Olympiakos'un son saniyede bulduğu baskette e, üç bir yaptı. Şey yetmiş dokuz yetmiş sekiz yaptı değerli dostlar ve e, bize kazandırdı. Tabii bunları bu şekilde gösteriyorum. Daha sayısız canlıları var. Telegram grubumuzdan bakabilirsiniz. Ücretsiz Telegram grubumuzdan. Yani şöyle söyleyeyim. Bu işin garantisi yüzde yüz yok ama parayı koyacak yer kalmadı, öyle söyleyeyim. Öyle içinden geçtik WhatsApp'ta. Büyük ihtimalle Nisan'ın rekorunu da kırdık. bin lira kasamızı on dört bin iki yüz yetmiş beş yapmıştık ya. Mayıs ayında onun da rekorunu kırdık. Ee, daha da e, yükselteceğimizi düşünüyorum. Ee, WhatsApp grubumuzda neler yapıyoruz değerli dostlar? Bunların dışında şöyle hemen kısa bir özetleyeyim hiç bilmeyenlerimiz varsa. Canlı maçlarınızı biz veriyoruz. Kuponlarınızı biz veriyoruz. Kasanızı biz yönetiyoruz. Yani hem maçlarını veriyoruz, canlı maçlarını, hem kuponlarını veriyoruz, hem de neye ne kadar atacağını söylüyoruz. Atıyorum bin lira bir kasan var. Bir canlı maç verdim. Ne kadar atacağını söylüyorum sana o bin lira kasanların. Ya da bir kupon verdim, o kupona ne kadar atacağını söylüyorum. Aynı zamanda devamında şöyle bir şey yapıyoruz değerli dostlar. Ee, izlemediğimiz hiçbir canlı maçı vermiyoruz. Oynamadığımız hiçbir canlı maçı vermiyoruz. Takip etmediğimiz liglerden, tanımadığımız takımlardan maç önü kupon yapmıyoruz. Aynı zamanda da hepsini yasaldan veriyoruz. Yani birebir yasal sitelerden veriyoruz değerli dostlar. Çok da güzel kazandık. Hatta Şöyle söyleyeyim. E, T F F üçüncü ligden de bir kuponumuz vardı cumartesi gününden. O da güzel bir şekilde kazandı iki seksenden. Onu burada paylaşmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Ee, çok güzel gidiyoruz. Katılmak isterseniz aramıza yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkimiz var. Tıklıyorsunuz. Direkt oradan bize birebir ulaşabiliyorsunuz. Yani bana. Bana ulaşabiliyorsunuz direkt birebir. Onu belirteyim değerli dostlar. Şimdi pazartesi günü sizi yalnız bırakmak istemedim. Şöyle bir şey yaptım. Trabzonspor maçının Karagümrük'le oynuyordu. Bunu skor sorusunu sizlere sordum. Bunun skor tahminini lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi öncelikle bugünü dinlerken lütfen dikkatli dinleyin beni. Değerli dostlar, bugün öyle gidip de yani işte ben şöyle basacağım. Yok baba, bugün keyifli oynayacaksın. Bugün maçların hepsi de yatabilir, hepsi tutabilir. Öyle bir gün yani. Öyle delikli bir gün. Ha Finlandiya falan cart curt var. Bunlara gireceğiz. Canlıdan gireceğiz. Videomuza dört yüzün üzerinde gelirse, hadi pazartesi diye diyorum. dört yüz ve dört yüzün üzerine beğeni gelirse herkes açık Telegram grubumuza paylaşacağız. Herkes açık Telegram grubumuzun linki de açıklama kısmında. Oradan gelebilirsiniz. Dediğim gibi bugün keyifli oynuyoruz. Öyle çok atmıyoruz. Yani örnek veriyorum, bin lira mı atıyorsun normalde? Babacığım bugün üç yüz lira at. Ne demek istediğimi anlamışsındır umarım. Ee, o şekilde değerlendirebilirsin. Ee, Roma Salernitana maçıyla başlıyoruz. Roma için çok önemli bir karşılaşma değerli dostlar. Niye önemli bir maç? Salernitana kafa rahat baba düşmüyor. Roma kendisini ilk altıya atmaya çalışıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, altmış bir olduğunu düşünelim Roma'nın puanının bu maçı yenip altmış bir olduğunu düşünelim. Roma'nın kendini ilk beşe de atma ihtimali var. Şimdi Mourinho gibi bir adam UEFA Ligi'nde finale kalmış değil mi? Avrupa kupalarını istemez mi? İster. O yüzden burada e, biz Roma'nın kazanacağını düşünüyoruz. Baktığımızda kazanıra bir oran vermiş mi? Vermemiş abi. bir otuz oran vermiş. Ev sahibi bir buçuk gol üstüne bir kırk dokuz oran açmış. Net iki sıfır bir galibiyetini bekliyorum. Ama bugünün pazartesi olduğunu, aynı zamanda patlama ihtimalinin yüksek olan maçların hepsini bir araya geldiğinde altını çiziyorum. Ev sahibi bir buçuk gol üstünü bir kırk dokuz orandan yazıyoruz ve ideal kuponumuzu ekliyoruz. Size bir ideal kupon sunacaktım ya, oraya ekliyoruz. Trabzonspor kendi evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlıyordu değerli dostlar. Şimdi biliyorsunuz Trabzonspor geçtiğimiz hafta Fenerbahçe'ye üç bir mağlup oldu. Geçtiğimiz hafta dediğim daha üç beş gün önce. Ee, işte Karagümrük'le oynayacaklar. Karagümrük de biliyorsunuz aynı şekilde Adana Demirspor'a mağlup oldu. Şimdi şu, orada ne demiştim Fenerbahçe maçında? üç bir skor vermiştim. Fenerbahçe üç bir yener Trabzon'u diye on orandan. Karagümrük maçında ne demiştim Adana Demirspor maçında? Ev sahibi ilk yarı sıfır beş gol üstü iki orandan. E, çünkü K G'nin M G'nin oranı yoktu Karagümrük maçında. Bunları değerlendirmiştik değerli dostlar. Şimdi hafta sonunda ya bir önceki maçlarında bizlere çok güzel kazandıran iki takımın karşılaşması. Ee, burada ne yaparız değerli dostlar? Ben bir üç bir dört bir gibi bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum. Onu söyleyeyim değerli dostlar. üç bir dört bir tarzında bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum. Patlama ihtimalini yüksek görüyorum yani Trabzon'un gücünün. O yüzden burada iki buçuk gol üstüne gideceğiz bir kırk orandan değerli dostlar. iki buçuk gol üstünü yazacağız. Bunu değerlendireceğiz. Hatta bunu ideal kuponumuza koyacağız. İdeal kuponumuzu tamamlamış oluyoruz değerli dostlar. İlk maçımız Roma maçıydı. bir kırk dokuz orandan onu koyduk. Ee, ikinci maçımızda e, Trabzon maçımız e, iki buçuk gol üstü bir kırk oran, bir kırk dokuz oranla Roma'yı koyduk. bir kırktan da bunu koyduk. iki sıfır oran yapar. Yani iki küsur oran yapmış olur değerlendirmek isterseniz. Empoli kendi evinde Juventus'u ağırlıyordu. Bu maça girilme, girilmez. Bülten dar olduğu için yüksek oran önermek istedim size bu maçta. bir doksan iki oranla ikinci yarıya Juventus kazanır dedim. Biliyorsunuz ikinci yarı Juventus kazanırları meşhurdur ama bu maçta biraz zorlayabilir bizi. Kornerine, cartına, curtuna dediğim gibi dört yüzün üzerine beğeni gelirse bakarız. Newcastle kendi evinde Leicester City'yi ağırlıyordu değerli dostlar. Burada ilk yarı ev sahibi sıfır beş gol üstünü önereceğim ideal olmak isterseniz. Bunun oranı e, bakıyorum bir kırk bir. E, skor vereyim hadi ben size bu maçta. Büyük ihtimalle Newcastle'ın bu maçını affedip almak zorunda. Başka şansı yok. Newcastle büyük ihtimalle Leicester'ı küme düşürecektir. Bunun da sekiz kırk beş oranı var. üç sıfır skorun. üç sıfır skor bekliyorum. üç sıfırdan da sekiz kırk beş oranından bunu değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Evet değerli dostlar, bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, unutmayın hafta sonunda çok güzel para kazandık. Hatta cuma günü de koymuştuk çocuğu. Cumartesi, pazar, ondan önceki günlerinde de. Tabii ki kötü gittiğimiz günler de olacak. Yattığımız günler de olacak. Her zaman kazanamayız. Bu işin garantisi yüzde yüz yok. Hiçbir yerde yok. Ama güzel gidiyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz değerli dostlar. Bugünü unutmayın. Altını çiziyorum. Normalde bin atıyorsan bugün üç yüz at kardeşim. Yani bu ne demek? Normalde yüz atıyorsan öğrencisin, yüz atıyorsun. Bugün otuz T L at gibi gibi gidebilirsin. Bu şekilde değerlendirebilirsin. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizim için değerli ve önemli bunlar. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.